Dün kime vermiştin çocuğunu?
Kime verdiler ki? Görümcem kızıyor. Başka kimse gelmiyor.
Yani senin çocuğuna görünmeyen mi geziyor?
Aha.
Neden?
O geziyor.
Neden ama?
O geziyor.
Yani çocuğu...
Başka yok. Başka da yok. Ha, çekti gör. Yoklasın kızım seni, yoklasın da. Zaptılan göz.
Heh, bitti bu kadar. 50 lira var burada.
Alo efendim komiserim. Biliyorsun peki abla? Bu çocuğu biz cuma günü başka bir hanımefendinin kucağında dilenirken gördük. Yani gerçeği söyle. Seni buradan gerçekten hiç incitmeden ne gerekiyorsa yardım yapacak bir şekilde gönderelim. Evet.
O benim görümcem, o sürekli çıkıyor.
Tamam.
Ondan mesela
Sürekli bir saniye. Bak burada çok ince bir detayımız var bizim.
tamam.
Sürekli çıkıyor derken senin çocuğunu alarak mı çıkıyor?
Sürekli derken yani bazen tek başına çıkıyor, bazen bununla çıkıyor.
Tamam. Neden çocuğunu veriyorsun peki? Çocuğun ihtiyaçlarını karşılıyor mu?
Yani karşılıyor, karşılamaz mı abi?
Yani çocuğunu verdiğinde çocuğunun mamasını, bezini alıyor mu?
Tabii, tabii. Tabii abi.
Yani peki sana para veriyor mu? Doğruyu söyle bana.
Bana vermiyor ama çocuğumu karşılıyor. O bana yetiyor, bana vermiyor.
Yani çocuğunu senden alıyor, çocuğunu senden alıyor ama işte bezini, mamasını biz o hanımefendiyi cuma günü aldık.
Bana vermiyor. Bezini, mamasını, evet. Tamam.
Yani zaten tutanaklarımızda da belli. Bu çocuğun resmi zaten bizde de kayıtlı.
Almışlar. Tamam.
Kaç yaşında çocuğun?
Bu 1,5 yaşında.
1,5 yaşında.
Hı-hı.
Peki korkmuyor musun bu çocuğa yani dilenirken farklı bir şekilde düşse, yaralansa, başına bir şey gelse çocuğunun?
Korkuyorum ama işte yani Yani vermeyince de şey yapıyorlar.
Nasıl, ne yapıyorlar? Kim yapıyor mesela?
Mesela kaynanam olsun. Mesela
Kaynanan da seni teşvik mi ediyor?
yok yani vermeyince hani böyle laflar söylüyorlar, onu söylüyorlar, bunu söylüyorlar.
Teşvik derken yanlış anlama bak.
Yani çocuğu bizden kıskanıyorsun diyorlar. Anladın mı abi?
Ama çocuğu bile bile suça sürüklüyorsunuz.
Ha.
Yani çocuğu göstererek vatandaşların duygu sömürüsü yapıyorsunuz. Para istiyorsunuz. Yani bu da çok hoş bir şey değil ki.
Tamam.
Yani suça sürüklenen bir çocuk var burada. Bunu net bir şekilde söyleyeyim ben size. Bununla alakalı idari yaptırımlarımız olacak.
Ben 10 yaşındayım.
10 yaşındasın. Kaç senedir dileniyorsun peki?
Bilmiyorum ki.
Yani bir neden dileniyorsun?
Abi amcamdan ben zaten hani biz yakalamıştınız ya, o günden beri dilenmiyordu.
Evet.
Amcamdan evlatlık çocuk aldık biz.
Evlatlık çocuk aldınız. Kimden?
Amcamdan.
Amcandan çocuk aldınız. Neden? Amcan bakamıyor muydu?
Değil, ben çocuk için ağladım. Çok tatlıydı çocuk. Aldım.
Evlatlık aldığın zaman neden aldınız? Yani bu çocuğu dilendirmek için mi aldınız, sevmek için mi aldınız?
Değil, sevmek için aldım. Bana aldılar.
Yani ben anlamıyorum. Bak burada çok... Şimdi bu çocuğu bir anne bir baba sana nasıl verebilir?
Değil abi, amcamın zaten. Gelip veriyorlar.
Amcanın çocuğunu aldın ve sen o amcanın çocuğunun karnını doyurmak için dileniyor muydun?
Evet abi, döner alacaktı.
Çocuğunuzu mu veriyorsunuz dilendirmek için? Başka birine.
Benim yok abla, görümcem var.
Hı hı.
13, 14 yaşında, 13-14 yaşında falan.
Çocuk o daha.
Evet, o da çocuk.
Yani 13-14 yaşında.
Yani kendisinin bizde zaten suç kaydı var.
Hı hı.
Şeyin bu herhalde, doğru mudur?
Hangisi?
Şu hanımefendi.
Onu da tanıyorum ama o da hiçbir şeyim olmuyor valla. Yemin ederim yani.
Peki bu değil mi senin şeyin? Şu hanımefendi.
Şu da kaçmaz.
Tamam, peki sana bir şey daha sormak. Çocuğunu verdiğinde sana mama mı getiriyor, para mı getiriyor?
Bana bir faydası olmuyor. Çocuğumun mamasını, bezini alıyor.
Tamam, anladım ama para getiriyor değil mi? Belirli bir para veriyor sana. Kaç para mama işte? 80 lira, bilemedin 90.
Yok yani mamasını alıyor bazen, mamasını alıyor, bezini.
Tamam, bazen mamasını alıyor, bazen parasını getiriyor.
Aynen, aynen abim öyle.
Doğru mudur?
Evet.
Bu hani çocuğun suça sürüklenmesidir. Yani peki çocuğu size böyle lafların söylenmesi çocuğunuzun dilenmesinden daha kötü bir şey mi?
Yok yani çocuğu ben bana kalsa ben zaten vermek istemiyorum.
Hı hı.
İyi insanlar değiller. Yani iyi insanlar olsa onlara bile geçinirdim.
Peki iyi insanlar olmadığını beyan ediyorsunuz. Peki nasıl güvenip de bu iyi insan olmayan kişilere çocuğunuzu emanet edebiliyorsunuz?
Yani kaynanam, kayınpederim iyi insanlar değil.
Sen birebir çocuğunu Filiz Kaçmaz'a kiralayıp ondan belirli bir şekilde nemalanmışsın. Yani bu çocuk her gün mü çıkıyor? Evet, bence her gün çıkıyor. Belki de haftada 2 defa çıkıyor. Ama artık suça sürüklenen bir çocuk olmuş bu. Bunun bizim önüne geçmemiz gerekiyor.
Ben çıkmıyorum.
Sen okula gitmiyor musun?
Gidiyorum abi.
Neden gitmedin bugün?
Bugün abim fazla geç kalktım.
Fazla geç.
Dün akşam film vardı, ona baktım.
Film baktın ama geç kaldın, okula gitmedin.
Hı hı abi.
Baban ne iş yapıyor peki senin?
Babam gibi ben de çalışıyor.
Bazen çalışıyor. Annen dilencilik yapıyor.
Aynen abi. Arada sırada gidiyor o da.
Yani annen dilencilik yapıyor. Annenin de suç kaydı var bir aynı şekilde.
Aynen abi biliyorum.
Ve annenin yanında sen de dura dura dilenmeye başladın.
Aynen abi.
Yani vatandaşlardan para isterken genç bir kızsın, başına bir şey geleceği hiç aklına gelmiyor mu mesela?
Geliyor abi.
Neden yapıyorsun peki? Yani biri seni işte duyuyorsun, çocuk kaçırıyorlar bilmem ne oluyor diye basında bir dünya yer haber alıyor. Bunlardan korkun yok mu hiç?
Öyle abi biliyorum. Hepsini biliyorum.
Yani ailen nasıl izin veriyor sana?
Ne yapayım abi? Annem çarşıya gitti zaten. Abim vardı evde.
Ne istiyor ne?
Abim de izin vermemişti. Ablam o yüzden çıktım yani.
Anladım.
Yani.